Merhaba arkadaşlar, Escape Logan Estate'e bölüm iki hareket üç ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi şuralara bakalım. Burada bir tornavida var. Bu kapılar açılmıyor. Burası açılmıyor. Burası açılmıyor. Babanın eşyalarını paketlememiz lazım. Şimdi tornavidayla bu köşedeki yerleri sökelim. Bir dakika, yanlış bastık. Tamam. Tornavidayla bu köşedeki yerleri sökelim. Teller eksik. Teller ha buradaymış. Telleri de şöyle yerine koyalım. Bunları yapalım. Tamamdır, yaptık. Şimdi burada sekiz üç dört yazıyor arkadaşlar. Altta gördüğümüz şekilden sekiz, üç ve dördü kullanacağız. Burada gördüğümüz sekiz, üç ve dördüncü şekli kullanacağız. Vidaları geri yerine takalım. Ha, bir dakika. Önce şeyi yapacağız. sekiz. Ha, vidaları takmalıymışız. Tamam. Tamam, taktık. Şimdi şu, şu ve şu olacak. Heh, tamam. Şimdi oldu. Şimdi buradan aşağı indik. Buradan aşağı indik. Bakalım bu dışarıda ne malzemeler var. Ha, şu sistem varmış. Şimdi bu sistemi yapacağız.
Bir yerde yanlışlık yaptık. Şunu şöyle gideceğiz. Bunu böyle. Ha, şuradan gidersek tamamlarız. Tamam, ilkini tamamladık. Şuradan başlayalım. Böyle olmadı. Şöyle desek. Yine olmadı. Yok, olmadı. Bir saniye, yanlış alana doğru gidiyoruz sanırım. Şuradan alacağız. Şunu şöyle yapacağız. Şöyle şöyle yaptığımız zaman tamamlarız. Tamamdır. Bunu da tamamladık. Şimdi şuradan başlayalım. Şuradan üste gideceğiz. Ha, şuradan şöyle gidersek burayı da tamamlarız. Tamamdır. Buradan şunu seçeceğiz. Şuradan şöyle. Bu şekilde bunu da tamamladık ve kilidi açtık. Buradaki tüfeği alalım. Ve sağdan devam edebiliriz. Evet. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.